Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yedi mega kutu ve kırk iki videosu geliyor. Bu açılsın, geliyor. Evet arkadaşlar, ben bayağı kastım. dört bin yüz yetmiş bir kupa aldım. Ve gördüğünüz gibi yirmi savaşçımız oldu. Şu an Dynamike, Mendel, Primo, Frank, Daryl, Daryl, Bo, Jackie, Brock, Colt, Carl, Jesse, Bull, sekiz bit, Mortis, Shelly, Emz, Rosa, Poco, Pam, Nita. Şimdi hemen açmaya başlayalım. Hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çekmiyor değil mi? İşte bu. Şöyle Ender. Süper Ender. Süper Ender tekrardan elli mi can? Hadi yüksel. Destansı. Açtım. iki yüz altı. Ah be, yükselsin oğlum ya. elli güç puanı. Şuradan, şuradan Ender. yirmi beş altın. Altın dedim, güç puanı. Ender. Yeter lan. Aha destansı. Hadi gizemli. Abi destansı çıkıyor ya. yüz güç puanı. Ender vurduk. Aha destansı. Efsanevi. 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 Şimdi bekle. Totem yapalım. Ezan okunuyor. Ezanı da açmayalım çünkü çıldırırız. Ezanda karakter çıkarsa efsanevi var. Biraz bekleyelim ezanı. Ezan bitsin, ben geliyorum. Arkadaşlar ezanı bekleyemedim. Bismillah dedik. Arkadaşlar dinamit atlayışı. Olsun, dinamit atlayışı da iyi. Dinamit atlayışı da iyi. Ama karakter çıksa daha iyi olurdu. Başlayalım. Ender. Şuradan Süper Ender. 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 Karakter çıkıyor.
Gizemli. Karakter. Melody. Melody işte bu. Yeni savaşçı Melody. Muhteşem oldu bu be. Yes. Melody ilk karakterimiz. Şimdi açalım. Ender. Süper Ender. iki yüz güç bana. Ender. Arkadaşlar kusura bakmayın. Süper Ender yüz altın. Ender. Süper Ender elli güç puanı abi. Aşamalıyı açtık bu arada. Oynadık. Bir el oynadım ben. Siz de oynarım dedim ama. Boş ver. Şöyle Ender. Ender. Yeter ya. Ender de Ender ya. Ender. Ender. Hadi destansı. Destansı haydi. iki yüz. Abi Ender de Ender ya. Ender. Ve bunlar bitiyor. Abi ne kadar hızlı bitirdik ya. Şimdi ücretsiz yedi mega kutumuzu açıyoruz. dört. Arkadaşlar millete yüz elmas veriyor, bize beş elmas veriyor. Şuradan yedi, yedi yazdı, yedi yazdı, yedi yazdı. İşte bu. Şöyle açıyoruz. İşte yanıyor. Haydi. Haydi. İşte yanıyor. Grom. Grom. Haydi ikincisi de.
Ya.
Koltuğun kostümü.
Ben burada değil.
Şimdi yanmıyor lan, bu ne? Devam. Bir de oyuncu simgesi. Grom'u açıyoruz. İki karakter daha, çok güzel oldu bu. İşte bu. İki karakter kastık şu an.
Bununla arkadaşlarla
Haydi lütfen çek. Lütfen çek. Haydi lütfen çek. Ben diğer odaya gidiyorum. Sıkıntı yok. beş yazıyor bu arada. Buradan da çıkma şansı var. iki de yanıyor. Haydi.
Tamam. Görüşürüz.
Haydi. Aha.
Oh, Charlie.
Ben geldim. Hadi.
Charlie.
Diğer kaşını yapalım.
Gizemli savaşçı Charlie. Oha, ne oluyor? Ne oluyor?
Ana ben de kapatmışım ya.
Ne oluyor arkadaşlar? Yine karakter.
Arkadaşlar şimdi sinema keyfim geldi.
Şimdi ne çıktı?
Ne yapacağım? Dışarı.
Ela şu an sinema çekiyor yanımda. Haydi.
Dışarı. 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 Aa, ama dışarıda hiç kimse yok.
Haydi.
Neyse sorayım.
Haydi çek.
Ben bir resim yapalım o zaman. Ne yapalım onu?
Çek. Mücevher. Bu ne lan?
Resim yapalım.
seksen bir mücevher. Haydi hocam.
Böyle.
Bir de yan bari be. Oha, bir sürü oyuncu simgesi verdi. üç mü? Ama hocam ayıp ediyorsun. Tamam çıkar.
Hayır.
Verdim bir sürü de. yedi, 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 yedi. Oha, şansa bak. iki yüz on yedi mücevher değil bu arada.
Çıkalım.
dörtte yanıyor.
Çıkalım çıkalım.
Haydi karakter.
Tamam çıkalım diyorum işte.
Kim bu? Kim bu?
Tamam ben ben görüşürüz.
Anam kostümmüş lan. Bir an şaşırdım. Devam dedik. Abi bir tane kostüm veriyorsan gerisi yanmıyor.
Abi şöyle sinema.
Böyle bir şey yok ya.
Hmm. Ne yapalım?
Bu son son galiba.
Kutu kutu pense.
Ela şu an, Ela biraz sessiz olur musun? Biraz. Çok az daha sessiz.
Hmm, bilemem. Kutu kutu pense.
Şöyle abi var bir de yanıyor.
Kutu kutu pense.
Elmas hiç vermiyor ha.
Elmamı yerse.
Ve evet arkadaşlar bitiyor.
Arkadaşım. Ayıcık.
Sonucumuz altmış beş elmas, yedi bin yüz elli iki altın ve mücevherler de bin iki yüz yirmi bir oldu.
Arkasına derse. Zengi. Kutu kutu pense. Elmamı yerse.
İşte savaşçılarımız.
Arkadaşım da
Melody, Charlie ve Grom.
elime arkama dönse.
Çok iyi be.
Tıkı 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 tıkı.
Dükkana bakalım. Başka bir şey yok.
Ay elimi el.
Şuradan altmış deyip alalım.
Kutu kutu pense.
Kataloga girdik yanlışlıkla.
Elmamı arkadaşım.
Çok güzel oldu. Jesse'nin yeni kostümü çıktı.
Ele eline dönse.
Şövalye Jesse çıktı.
Kutu kutu pense.
Şöyle. Ela çok bağırma.
Elmamı
Colt. Colt'un da kostümü çıkmıştı.
arkadaşım ayıcık önüne dönse.
Colt nerede? Burada.
Ben eve gidiyorum.
Çok yıldız Colt çıkmıştı.
Görüşürüz.
Ve yeni karakterlerimiz Melody, Chell ve Grom çok güzel oldu arkadaşlar.
Ay ben oyuncaklarımı toparlıyorum. Toparlıyorum böyle şöyle çünkü.
Şansımız bayağı bu an bugün tuttu ve yeni hesaplara şansımız çok iyiymiş.
Ben şimdi Kim oynayayım diyormuş ya.
Görüşürüz.